Selam dostlar, ormandayız. Yeni bir içerikle karşınızdayız. Bugünkü içeriğimizin konusu kutu açılışı günlerden. Evet, önümde küçük bir kutu var. Kutudan da anlaşılacağı üzere bugün kutu açılışımızın konusu tabanca. Kendimize ruhsatlı almış olduğumuz Canik Mete S F X modelimizin kısa bir tanıtımını yapacağım. Evet dostlar, Bismillah diyorum, başlıyorum. Şu şekilde açtım. Kutuyu size doğru çevirdim. Ve yakın çekimi alıyorum. Evet arkadaşlar. Kullanma kılavuzu, kitapçığı vesaire. Bunu kaldırıyorum. Bununla bir işimiz yok bizim. Matbu evrak. Aksesuarlara gelelim. Ee, tornavida takımı. Bunun içinde uçları da var. Şu şekilde silah şeklinde yapılmış. Çok güzel. Artı pim çıkarma parçamız var burada. Şurada bir yedek kabze pedimiz var. Harbi takımı var. Silah bakım yağı var. iki adet yedek, iki adet yedek şarjörü var. Ve mermi doldurma aparatımız var. Magwell'imiz var. iki adet de Red Dot ayar pulu var. Ve Kydex bir kılıfımız var. Bu kılıf şuradan ayarlanabiliyor. Şuradan tansiyonu, sertlik ayarı. Ve silaha geldi konu arkadaşlar. Şimdi kaldırdım. Şu şekilde garanti fişi burada. Silahın boş olduğunu gösterir. İkiye, ikiye şarjör burada. Bir tane ağzında var. on sekizli şarjörler tamamı. Şöyle yapalım. Etiketi sökelim. Arkadaşlar kompansatör deliği süsü verilmiş. Üstte namlu soğutma deliklerimiz var. Burada tırtıklar var. Çok güzel ele geliyor. Silah kurmak için. Burada da aynı şekilde. Sağda ve solda mekanizma düşürme mandalı var. Şu şekilde. Atıyorum. Sağdan da düşürebilirsiniz. Çentikli gezimiz var. Bunun da nedeni e, olası bir durumda tek el kullanabilmek için şöyle bir olay yaparsınız. Silahı kurmak için yirmi iki milim Picatinny ray var. yüz otuz iki milim namlu boyu var. Evet arkadaşlar, altı polimer üstü çelik olan çok güzel bir tabanca. Şimdi atışına geçelim. Evet dostlar, beş adet doldurup atacağız. Doldurdum. Mesafe yirmi beş metre gong hedef. Dostlar gördüğünüz gibi. Allah'a emanet.